Terviye gününde Mina'da oluyor hacılar. Milyonlarca huccacın, hacıların sevabına ortak olur terviye günü bu namazı kılan. Altı rekatlık bir namazımız var. Kardeşlerim, önce dört rekatı kılacağız. İkindinin sünneti gibi. Yani ikinci rekatta salli barik okuyacağız. Üçüncü rekatta Subhaneke ile kalkacağız. İki rekatta ayrı kılacağız. Toplamda altı rekat kılmış olacağız. İkindi namazlarına kadar, yarın çarşamba günü ikindi namazlarına kadar bu namazı kılmamız lazım. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için terviye günü namazını kılmaya diye niyet edeceksiniz kardeşlerim. Tekbirinizi aldınız. Subhaneke, eûzü besmele, Fatiha, Fatiha'dan sonra birinci rekatta Asır suresi vel asri. İkinci rekatta Fatiha'dan sonra Kureyş suresi, li ilafi Kureyş. Üçüncü rekatta kardeşlerim Fatiha'dan sonra Nasr suresi, yani İzâ câe nasrullahi vel feth. Dördüncü rekatta da üç İhlas-ı Şerif. Dört rekatı bu şekilde kılacaksınız. Selam verdikten sonra iki rekat daha kılacaksınız. Bu iki rekatta da kardeşlerim birinci rekatta da ikinci rekatta da üç İhlas, ikinci rekatta da üç İhlas. Her rekatta üç İhlas okuyacaksınız. Bilmedikleriniz varsa onun yerine İhlas-ı Şerif okuyacaksınız. Mesela Asır'ı bilmiyorsan birinci rekatta da İhlas-ı Şerif okuyacaksın. Mutlaka kılalım, paylaşalım, insanlara ulaştıralım. Allah'ım bu günleri en güzel şekilde geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Yorumlara amin yazın kardeşlerim.